Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Bugün Peugeot 106'mıza bir direksiyon kılıfı montajı yapacağız arkadaşlar. Direksiyonumuz bu şekilde. Daha önceki videolarda göstermiştim. Şurayı böyle kırmızıya boyamışlardı ve kötü görünüyor demiştim. Bunu bu şöyle küçük bir zımpara yardımıyla önce çıkaracağım. Çünkü bu kirli bir iş olduğu için direksiyonu taktıktan sonra, direksiyon kılıfını taktıktan sonra böyle bir işlem yapmak istemedim. Şöyle hafif hafif zaten kendim yaptım, sulandırdıktan sonra şöyle zımpara yardımıyla birazcık çok da direksiyonu çizmeden, airbag'i çizmeden. Evet, şöyle yaptık. Büyük çoğunluğu zaten silindi. Evet. Şu an iyi. Çok ince yerler kaldı. Onları sonra hallederim. Arkadaşlar direksiyon kılıfımız şöyle alkantara bir deri. Yani normal derilerden birazcık farklı. Bunlar fazla terletmiyor. Şöyle mavi dikişli aldım ben bu sefer. Şöyle mavi yüzüklü diye geçiyor. Tamamen alkantara. Bunların farklı modelleri var. Onu her videoda bahsediyorum. Bu da farklı bir model. Şimdi arkadaşlar direksiyonumuz gördüğünüz gibi buraları çok deforme ve şöyle yaptığınızda dönüyor. İç tarafı artık verimliliğini kaybetmiş. Buralarında bir şey yok ama buraları çok kötü. Gördüğünüz gibi her yeri dönüyor. Bunun böyle çaresi normalde hani direksiyonu değiştirmek gerekiyor ama burada inceldiği için bu direksiyon kılıfı da böyle bol olacaktır ve çok rahat dönecektir. Bunun bir çaresini şu şekilde düşündüm. Bildiğiniz gibi şöyle iç lastikler var. Şambrel diye geçiyor. Böyle bir iç lastik. Bunlardan kullanabilirsiniz. Ben şimdi bunu kullanacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bisikletçilerden vesaire bunları bulabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şunu keseyim. Şimdi iyi bir yerini kullanmamız gerekiyor. Şurayı böyle keselim. Burası kötü bir yer. Baktığımızda zaten çoğu yeri yamalı. Yetmiyor gibi görünüyor ama bunu çok gergin bir şekilde yapacağım. Şimdi iç tarafından da keselim. Evet, şöyle iç lastiğimizi sadece dış bölümünü kestik. Gördüğünüz gibi şöyle tam geliyormuş gibi oluyor mu? Zaten ben bunu çok gereceğim. Bu yüzden bize şöyle bir bant gerekecek. Zaten makas da gerekeceğini söylemiştik. Şöyle yanınızda bez bulundurursanız da iyi olur. Bir de çakmak bulundurmanız lazım. Direksiyon kılıfı yaparken zaten bunları bulundurun. Şöyle iç tarafını şöyle sileyim.
Çünkü iç tarafı bunların tozlu. Tabii sürekli bir hava girdiği için içinde basınç oluyor. Kaç yıldan beri kullanılıyor bu lastik kim bilir. Evet, şöyle tozlanmış. Tozunu silelim. Bu şambrel iç lastik bir de direksiyon kılıfının kaymasını önlüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunların iç yüzeyi böyle kaygan bir yapıya sahip. Ve ben buna taktığımda belki direksiyonumuz bizim deforme şu an mat duruyor ama bazı direksiyonlar böyle kaygan, çok parlak. Böyle yaptığınızda direksiyonunuz böyle kayıyor ve güzel olmuyor. Bu nedenle bu iç lastik çok işinize yarayacaktır. Sadece bu araç için değil, başka araçlarda da yapacaksanız iç lastik kullanmanızı öneririm. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şurada ortadan bir yerden bunu güzelce bantlayacağım. Azalttığı için ben bunu kullanıyorum. Kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Ne kadar gergin yapabilirseniz o kadar iyi. Evet. Şöyle baktığınızda gayet güzel oldu diyebiliriz. Yani eskisinden daha iyi oldu. Şöyle gösterecek olursam eskisinden daha iyi oldu arkadaşlar. Yani gelebildiğim kadar gerdim. Evet, şu an gayet güzel oldu. Şu bantımız da şu şekilde. Ara ara bazı yerlerden bantlayayım da gitmesin. Yerinden oynamasın. Evet, direksiyon kılıfımız da bu şekilde arkadaşlar. Yüzük kısmı üst tarafa gelecekmiş. Yüzük kısmını üst tarafa getirelim. Normalde dikişli bir yer oluyordu. Düz dikişli, onu alt tarafa getirebilirdiniz. Bunu da üst tarafa getiriyorum ben. Yani siz de üst tarafa getirebilirsiniz. Bu zaten biraz gergin oluyor. Takması zor oluyor. Şimdi iç lastiği taktıktan sonra biraz daha zor olacak. Ama çok güzel görüneceğinden eminim. Şöyle şunu takmaya çalışayım. Umarım takarım. Bunu hep takmaya zorlanmışımdır arkadaşlar. Takarken hep zorlanmışımdır. Bu kez de zorlanacağım galiba. Bunun zor olması arkadaşlar, normalde bazılarınız şey diyebilir. Ya işte bu geçmiyor. Adamlar bana dar yollamış, küçük yollamış. Benim arabama, benim direksiyonuma uymuyor diyebilirsiniz. Ama bir şekilde uyuyor. Ve hani geniş olması, zor geçmesi sizin açınızdan daha iyi. Onun bilgisini vermiş olayım. Şöyle şunu ortalayacak olursak zor oluyor ama. Evet, dikiş işlemine başlayabiliriz. Hemen vakit kaybetmeden şuradan ipimizi alalım. Arkadaşlar ilk bölümde yapacağınız şey önemli. İlk başta yapacağınız şey önemli. Şöyle arka tarafından dikiş yerlerinden bir tanesinden iğnenizi geçiriyorsunuz. Ve oraya düğüm atıyorsunuz. İp uzun olabilir. Sonra zaten onu çakmakla yakacağız. Arka taraftan yapmamızın sebebi önünüzden görünmesin. Ön tarafta dikiş İzi olmasın. Olabilir de olmaması daha iyi. Şimdi bir şey daha bahsedeceğim. Bazı arkadaşlarımız diyor ki işte bir tane atlayarak yapın, bir tane atlamadan yapın, öyle yapılır, böyle yapılır diyorlar. Arkadaşlar direksiyonun durumuna göre bir tane atlayarak da yapabilirsiniz. Hepsinden tek tek yaparak da yapabilirsiniz. Bu gördüğünüz gibi gergin bir şekilde olduğu için gergin bir direksiyon kılıfı oldu şu an. Bu yüzden bunu bir tane atlayarak yapabiliriz. Ama eski tip direksiyonlarda bunu yapmanıza gerek yok. Tek tek bütün dikişlerden tek tek geçirebilirsiniz. Ben birer tane atlayarak yapacağım. Direksiyon kılıfını ne kadar gergin yaparsanız böyle dönme olasılığı da o kadar düşer. Bu yüzden germeniz gerekiyor. Her geçirdikten sonra, her dikiş aralıklarından geçirdikten sonra arkadaşlar iyice gerin. Bu benim yaptığım belki 10. falan video değil de 10. falan direksiyon kılıfı montajı diyebilirim. Kendime, eşime, dostuma yapıyorum. Bu işi ticaret olarak kullananlar da zaten fazla yapmıştır. Artık profesyonelleşmiştir. Çok da basit bir iş. Yani kendiniz de yapabilirsiniz. Üşenen varsa da verir 90-100 lira. İşte kaç paraysa şu an tahmin bilemiyorum. Oradan yaptırabilir. Gerçekten süper oldu arkadaşlar. Bunu iç lastik koymamız gerçekten çok güzel oldu. Buradan bir kat daha atalım. Evet, şimdi arka tarafına geçeceğiz. Buradan düğüm atabiliriz normalde. Buradan düğüm atabiliriz ya da düğüm atmadan arka tarafından, gördüğünüz gibi ben arka tarafından dikiş aldım. Şuradan yine diğer tarafından buraya getireceğim. Öyle de mantıklı, diğer türlü de mantıklı. Dikiş yaparsanız biraz daha işiniz uzun sürmüş olur.
Evet, son dikişimizi de şöyle atıyoruz. Son dikişimizi attık. Şöyle düğüm yapalım isterseniz şöyle. Evet, oraya bir tane düğüm attık. Bir tane daha atalım arkadaşlar. Yani iki dikişin arasına birbirine geçirerek düğüm atacaksınız. Evet, bu kadar.
Gördüğünüz gibi şöyle fazla dönmüyor. İç lastik yapmamız iyi oldu. Çok gergin oldu. Güzel oldu. Bence çok süper oldu arkadaşlar. Şöyle keselim. Şurada da vardı. Burayı da keselim. Şu an direksiyon kılıfı işlemimiz tamam arkadaşlar. Alkantara ve çok güzel oldu. Bu terletmeyi azaltıyor. Kolay kolay terletmiyor. Gayet güzel oldu ama sürekli toz aldığı için silmeniz lazım. Böyle nemli bezle silsek daha iyi olacak gibi görünüyor. Evet. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet, gördüğünüz gibi direksiyon kılıfımız şöyle yakından da göstereyim. Şurada tozlar falan vardı, onları silince geçecek. Yaparken oldu. Şöyle farkındaysanız göstergeyle de uyum sağladı şu renkler. Şöyle güzel oldu arkadaşlar. Dikiş yerleri şu şekilde. Dediğim gibi tek tek bütün dikişlerden de yapabilirdiniz. Bir tane boşluk bırakarak da yapabilirdiniz. O sizin direksiyonunuzun durumuna bağlı. İç lastik kullanırsanız da gördüğünüz gibi şöyle yanlardan kaymayı falan engelliyorsunuz. Bu şekilde kaymıyor ve güzel bir hissiyatı var. Şöyle göstereyim. Evet, gayet güzel oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bu videodan sonra şöyle gördüğünüz gibi onu da değiştireceğim. Normalde alkantara yapacaktım ama bulamadım bir türlü. Daha sonra teybimiz değişecek. Ve kargoda olan şu parçamız var. O değişecek. Şu kapı kolları değişecek. Kapı kollarının çerçevesi daha doğrusu. Gördüğünüz gibi burada zaten yok. Geri kalan da iç tarafta fazla bir şey kalmıyor. Şurada bir kapak eksikti. Onu söylemiştim. Bir tane arkadaşımız büyük ihtimalle gönderecek kapak. Onu takacağız. Onu taktıktan sonra da videosunu çekerim. Evet, direksiyonumuz bu şekilde arkadaşlar. Arabamıza yapacağımız daha birçok iş var gördüğünüz gibi. Dışını işte şimdi göstermiyorum. Dışına da yapacağımız işler var. İçinden göstereceğim bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Peugeot 106 ile ilgilenen arkadaşlar beni takip edebilir Instagram'dan. Ayrıcalıklardan yararlanmak için de üyeliğinizi aktif edebilirsiniz. Katıl butonundan kanalımıza üye olabilirsiniz arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
To the limit.